Osmanlı sıkma kehribarlar. Bu tesbih habbeden Osmanlı sıkma. Farklı renk ve kesimde havşalı model, kolyeden bozma Osmanlı sıkma kehribar. Objeden kesme model Osmanlı sıkma kehribar. Pipo objeden Osmanlı sıkma kehribar. Çakmaklık objeden kesme model Osmanlı sıkma. Pirinç kesim habbeden Osmanlı sıkma. Kolyeden beyaz hamur Osmanlı sıkma. Yemenzar objeden Osmanlı sıkma kehribar. Habbeden kayısı renginde Osmanlı sıkma kehribar. Altın püsküllü kesme model beyaz hamur Osmanlı sıkma kehribar. Videoda sizlere Osmanlı sıkma kehribar renklerinin, türlerinin farklılığını göstermeye çalıştım. Bu tür videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın.